Merhaba arkadaşlar, Bot Gaming'in yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. <coughs> Bir dakika. <coughs> Paper Please yeni serimiz. Ee, ben bu seriyi Burak abiden gördüm, yani Burak Oyunda'dan gördüm. Çok hoşuma gitti. Ama Türkçe yamasını kuramadım. Sıkıntı oldu, o yüzden İngilizce oynamak zorundayım oyunu. Ee, Outlast'ta sesim çıkmamıştı. Brink'te de sesim çok az çıkmıştı. Ha, bu arada Brink'in birinci bölümünü yüklemeye çalıştık ama Brink'in birinci bölümünde sorun çıktı. Yüklenmedi, o yüzden yükleyemedim. Müziği müziği kıstım.
İkinci bölümü var sadece.
Yani full kıstım müziği. Sesim duyulsun diye. Abi oyun çok güzel ama biraz zor. Yani uğraştırıyor. Congratulations. Tebrikler. The October Laboratory is complete. Your name was Pallet. Tamam. For person to the Ministry Administration of Personal Checkpoints. An apartment will be provided for you and your family in East Gasling. Ya şimdi biz hani gümrüklerde hani pasaportlara bakıyoruz, tamam mı? İşte böyle maaşımız falan var. <laughs> E, Arts, Artsoska, Artsos, Zos, Zos. Üzgünüm arkadaşlar, videoyu yanlışlıkla kapattım, yani durdurdum. Şimdi resim yapabiliriz. November, e, işte Artsoska, Arzos, Arzos, Artsos, Zos, her neyse. Welcome to your new position. Checkpoints and Tamam. Bunu nereye koy? Şimdi ilk gün ne yapıyoruz?
Ha, iki mana varmış. Bak şimdi <laughs> bastın ya sesi.
Dur, biliyorum biliyorum. Ha, şimdi daha iyi gibi. Paper please. Finally I can return home. Kardeş seni alalım. Canım istedi. Dur. Ha ha ha. Dur lan dur. Al bakayım. Hadi görüşürüz. Ee, best Paper please dayıcım. This checkpoint is smaller than I expect. Şuna sen girme. Seni sevmedim. Dur bakayım. Sen girme, evet. İlk gün sadece Arstotzka only, evet.
Şimdi diğeri de geldi. Yani güzel bir oyun. Güzel bir oyun. Paper please. I have waited in this damn line for seven hours. I hope it was worth it. Kardeş sekiz saat beklemişsin ama üzgünüm. Yürü git lan. Arsoskalı değilsin sen. <laughs> Niye cehenneme gideyim, sen git lan. Şerefsiz. Gidi gidi. Gidi. Aa, diğerini çağırmayı unuttum. Ben niye... Abi şu hani next demeseydik iyiydi ya. Kendileri gelebilirlerdi bence mesela. Yani. Seni alıyoruz dayı. Sen Artos, Arstotzka. Vatandaş. Dur la, düzgün basacağım. Bastım. Bastım. Glory of Ars. Arstotzka nasıl bir isim ya? Böyle bir isim mi olur? People please. I was a mistake to open this checkpoint. Ha ha ha. Mal. Niye oyalı? Geri zekalı dalga mı geçiyorsun burada?
Ne yapıyormuş?
Ee, gelmekle hata ettim dedi gitti.
E neden gelmiş o zaman?
İşte geri zekalı.
Burada görür mü ki acaba?
Sen geç dayı. altmış üç kiloymuş.
altmış üç.
<laughs>
Zayıf daha gelsin.
Kapatıyorum dükkanı, haydi görüşürüz.
Oha. Oha artık burada da görmüyorsa yani yürü git. Abi git ya, git git, nasıl bir körsün sen?
Dayı seni almayacağım. Sen hem Arstotzka vatandaşı değilsin hem de altmış iki kilosun. Vallahi yapacak bir şey yok. Almıyorum seni. Come back at the... Ha, kapatıyoruz. Dükkan kapandı. Ee, manage your expenses using the checkpoint below. Oo, zenginim. Zenginim.
Hayır.
Şimdi wife'ım okey, son'um okey. Yani karım, çocuğum, mother-in-law.
Yani kanuna göre annem, kaynanam.
Hadi canım.
Amcam da var.
Amcam da, amcamı da besliyorum. Bunların hepsi ok.
Hadi yat bakalım.
Sleep. Ben sekizinci sınıfım. Walk to work. Böyle yazıyor. Ben bilmiyorum.
O ne demek ya? sekizde B olmasın?
November yirmi dört. yirmi dört.
sekizde ile yirmi şey olmasın abi.
Nasıl bir zıplayış la?
Hackledim işte. O kadar hacker'ım ki zıplamayı bile hackledim.
Ya şu olan iyiydi.
Bugün tarihe bakacağız. Bugünün tarihi neydi?
on dört Şubat.
Hayır lan. Hayır gerizekalı.
Çabuk lan. Elim titredi.
Mal bugünün tarihini biliyorum. Ben oyundaki bugünün tarihini diyorum.
He.
Sen on dört Şubat diyorsun.
yirmi dördü.
Oyunda.
Evet, az önce yazdı.
He. Al ya bunu bence.
bin dokuz yüz seksen iki miydi ne?
Ben bunu almayacağım.
Neden?
Canım istemedi.
bin dokuz yüz seksen iki yıl da.
Görüşürüz teyze. Hadi görüşürüz.
Ben mi?
Aha ceza geldi. Hayır, şeylere göre yapıyorsun. Ee, iyi ceza yok. Sorun yok. Bir dakika teyze, alamayacağım şu an seni. Abi işte yani Türkçe yama yapmam lazım. Ben bunları çeviremeyeceğim şimdi akşam.
United Federation Republic of
Obristan, Koleçiha, Impor, Arstos, Artot. Ha her ne şeyse.
Kaç kaç.
Sus. Sus, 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 sus. Sus, sus.
Hı hı.
Şimdi bu sefer de Arstos kalıları mı almıyoruz acaba? Bunu alayım bakayım ne olacak. Gir. Ay kadının ismi Jajisik. Cause not trouble. Belaya sebep olma kadın. Abi yine ceza geldi. Ne yapacağız? Hani neye göre yapacağız?
Bu ülke bak. Yok. Ya şerefsiz ya.
Bunu alsam mı?
Çekil yolumdan, çekil.
Ben bunu almayacağım.
Ben buraya gideceğim.
Tam basamadım ama. Ne oldu? Abi. Aha. Ceza yedim. Hurry up. Almıyorum lan seni. Bana ne lan, umurumda değil. Düzgün konuşmayı öğreneceksin ilk önce. Hadi görüşürüz.
Abi. Aha on lira girdi bize ha. Kol gibi girdi.
Desene o kol önce onlardan çıksın.
Kol gibi, baş gibi, disk gibi. Ben bunu alacağım. Hayır, bunu almayacağım. Bak buna bak. Res Dur. Dayı sen bu musun? Ne oldu?
Yok be, o falan bilmiyorum. Bu olmaz.
E, it is an old picture. Yaşlı hali.
E, eski hali, yaşlı hali değil.
Hayır git.
Old eski demek mal.
Hadi canım.
Mal bu adam biliyor, niye yaşlı hali diyorsun o zaman? Beni sinirlendirme burada ya. Bu ne ya? Abi ben vallahi çok korktum.
Aha. Aha. Aha.
Ne oldu ya? Kimi bu?
Aha kadın yola çıktı. Neyse şurada dursun.
Al onu al.
Ee, Arstotzka bunu alalım.
Şuna kağıt parçasını at, yoksa karın seninle okey olmaz ha, ona göre.
Bence ondan değil.
Biliyor musun? Bence öyle bir şey olacak.
Ben bunu almayacağım. Öyle bir şey olmaz ya. Ha, ceza geldi. Abi yine ceza geldi. Abi yirmi lira girdi.
Hı hı.
on lira on lira da oradan.
beş lira da öbürü var. yirmi beş lira girdi oğlum.
Hayır oğlum. Bak.
Bir tanesi daha beş lira bak.
Hayır.
Bu on.
on.
beş.
on beş. yirmi.
Ha.
Diğerleri no penalty. Oha patlatıyor. Oha. Kadın adam ya da ölürken bomba attı. They was cut short by a terrorist attack. Focus inside at the start of each day. Abi yirmi lira ya. yirmi lira nedir ya? Her şeyim oldu. Bak ben demiştim. Bir şey olmaz öyle. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, entry for non citizens is now limited. Ha dur.
Şurada yol varmış ya. Ben şuraya çıkıp böyle
Wow wow wow. Ee, ee. Selamun aleyküm dayı.
Mua neymiş ya?
Fotoğrafla aynı gibisin.
Sanki.
Dur dur dur. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Matching data.
Normalde öyle yapamazsın. Nasıl? Hmm.
Şşş. Şşş.
Bak.
Seni alacağım.
Adam.
Bilmiyorum. İçimden geldi. Seni alacağım. Çünkü pasaportum mavi.
Niye mavi pasaport oynamıyorum?
Canım almak istedim. Abi yirmi girdi ya. yirmi girdi ya. yirmi ya yirmi. yirmi dolar. kırk Türk lirası. O şu an kesin.
Aferin Tuna. Abi yukarıdan ne düşüyor ya?
Dayı diğerinde karakter Arek. İsmin dolayısıyla seni alamıyoruz.
Ben, ben senin ismini
Yok da diğer kağıdı vermedi. Haydi görüşürüz. Entry is not current. Ne oldu ya? Ceza mı gelecek? Heh. Şu sandalyeyi biraz yaklaştır. Biraz. Peaper please. Hi there. Okay. Aha. Bu kadar mı çıktı? Valla.
bilmiyorum.
Hadi geç tamam hadi. Haydi şapşik. Geç hadi geç. Aslında bunun geçmemesi lazım.
Bu bagaga. Bu. Oh. Nereden olduğunu görebildim.
Come to Pink Vice, ask for Ava. Tamam tamam. Vereceğim. Mesai biz.
Mesela bütün yani.
Şuna verebiliyor muyum bunu ya?
Ih, ih, vermeyeceğim.
Tamam teyze, al sen şunu. Kafanda bere yok. Fotoğrafta kafanda bere yok. O yüzden almayacağım.
Almayacağım deyip alan teknik.
Hı? Dur lan.
Bu mu yani, bir pil mi? Pilim zaten bitiyor salak.
Fazla.
Hı.
Hmm, sana bir sılık. Aynen. Hadi la.
La hadi. De haydi.
Hmm, O olaydan sonra beş tane nöbetçi koydular. Paper please.
Üç tane var benim.
I heard about terrorist attack. You are lucky to have job. A job still. Yani. Teşekkür ederim ama sen gidemezsin. Aa vermiş.
Vallahi atladım, çok güzeldi.
Acaba ne olacak lan? İkisini birden bastım. Dur, acaba ne olacak? Çok merak ettim. Kesin girecek yine ama. Aa gitti lan. Çünkü ilk onu bastım. Aynen aynen. Hiç ceza gelmese bari.
Geldi.
Gelmedi.
Nasıl?
Yani para cezası gelmedi.
Girmedi yani.
Seni almayacağız çünkü tarih yanlış.
Nasıl?
Tarih yanlış oğlum bak. yirmi beş olmalı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi lan.
Haydi.
Nece konuşuyorlar bunlar? Paper please. Republia diye şey ismi mi olur ya? Republia nasıl bir ülke ismi ya? Seni alamıyoruz. Ülkeni ve tipini sevmedim. Kapıyı kapatır mısın? Ne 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 gel gel gel. E, papers please. Oh, here we go. Tamam la dayı, ver şunu. Ay geri zekalı aptalım salağa.
Şeyi kapatsana.
Vermedi. Ya vermiyor vermiyor. Dur dur şöyle yapacağız dur. Ee, rules. Ha. Tamam. Where's your password? Password. I just so great password. La dayı ya çekme. Again. Geri zekalı. Aptal. Tam bildiğin sulandı ya.
Ne diyor oğlum?
Adamın konuştuğu gibi konuşuyor. Seni alıyorum. Şunun üstüne basabiliyorum mu? Basabiliyorum muyum mu? Basıyoruz muyuz mu?
Hı hı. Anlıyorum. Geçmiş olsun.
Büyük geçmiş olsun. Buna basamıyorum.
Basma.
Ne çıkacak acaba? Bok da çıkabilir. Al kayı. Aha. Aha.
Ne oldu?
Ceza girdi.
Yok, para girmedi. Ben senin.
Tomorrow gelin. Tomorrow'a gelin. Yiyorsa.
Aa, bunlar cold. Üşümüşler. <laughs> What to work. Hani bak şimdi. Bak. Şöyle oku. Şöyle düşün. Ha. Hani sabah şey dur. Şunu oku. Ha siktir oradan.
He.
Ne diyor? I D card.
Fatma'yı sileceğim.
Hay arzuyu.
Öyle mi?
Arzu yazıyor ya. Arzu. Yu. Arzuyu şey yapanlar. Türkçe malay değil. İki gün mü kalacaksın? Doğru. Bakayım. Hmm. Seni alsam mı almasam mı karar veremedim. Seni alalım.
Abi nasıl bir bölümdür burası?
Dur tam. Of ne güzel bastır lan. Baksana. Tam ortasında şakadan diye bastı. Sus. Aha. Ceza yedik. Ama parasız.
Parasız ceza.
Parasız ceza yedik.
Tadı güzel miydi?
Ali Murat.
Abi, abi ben demedim abi.
Dur konuşmaya bakalım bir. I'm remaining for couple months. Oh hey. Şimdi hmm, Alexis lan adamın kadının ismi. Alexis Cargigliano. İtalyan Amerikan çakması. Dur dur dur. Lan yanlışlıkla. Abi. Kadına da benziyor. Benzemiyor daha bu. Abi ceza yiyeceğiz ya.
Erkek.
Ceza yiyeceğiz.
Neden?
O kadının girmesi lazımdı. Oha! Yanlışlıkla doğru şeyi işaretledim. Ee, to visit duration of stay a few days maybe. Seni almayacağım. Çünkü o büyük kağıttan getirmemişsin. Görüşürüz. Haydi bakalım. Hop. Anymore. Get a permit. Bullshit mi? Ne diyorsun lan he? Ne diyorsun? Şerefsiz. İt. Bir dakika. Bir dakika. Hadi lan. Ya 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 ya.
Ha. What is the purpose of your trip? Visiting. Rating of stays? It will be couple weeks. Okay. Daha evet, devam edelim. Şimdi en son bu kadını almıyorduk. Haydi görüşürüz teyze. Haydi bakalım. Haydi. Haydi. Next. Hey. Nereden birine kakalayalım mı? What's your trip? I'm so happy that the border has opened. I son. Uh, six years two months. Visit. Xomofo. Alex Lane. Alexia diye isim mi olur lan?
Ama herhalde yani.
Bunu alsam mı ya?
Al.
Almayacağım.
İyi kadına benziyor.
Alayım o zaman. Almayayım. Alayım mı almayayım? O piti piti. Alayım mı almayayım mı?
Ben ne bileyim oğlum, Yandex mi?
Alma dedi. Bu Joker. Hadi görüşürüz. Evet, evet. Ceza geliyor mu? Gelmiyor. Bak doğru yapmışım. Almamamız gerekiyormuş. Art Soska mı? Kadının ismi, kadının soyadı Gu- Gast. Guest. Transit mi? Bunu almıyorum. Bunu almamam lazım.
O çıkabiliyor mu buraya?
Ehe! Sessiz ol. Hmm, what is your purpose of your trip? Transit country. Ne diyor? Nihar. Nihar shit. <laughs> E, dur la. Hayırdır la yeah. E, enter by. E, bunu bunu alacağım la. Bayağıdır adam almadım. Bunu alacağım. Kol gibi, taş gibi, baş gibi. Hadi görüşürüz. Hadi dayıcım. Aslında bunu almamam gerekiyordu. Ceza yiyeceğim. Ya sen neden öyle oluyor ya? Aynen. Boş ver kardeş.
Azaldı şimdi. Daha demin full oluyordu. Ha bak.
Ee, Bence sövüyor bu. Ben de senin. Ee, aha. Gerizekalı adam. Bu nasıl bir pasaport lan?
Bu şey.
Çakma lan, kendisi yapmış geri zekalı.
Kaç oldu la bu geleli?
Kobrastan yokla ikinci gelişi geri zekalı aptal salağın. Oha lan, bir daha gelecekmiş. <laughs> Öyle diyor. Hadi lan, dükkan ne zaman kapatıyorsun? Papers. Arstotzka vatandaşısın. Hmm, kimliğine bakalım. Kimliğindeki tipini seksen iki kilosun. yüz seksen üç santimsin. Tamam. Sen doğrusun kardeş. Dur sen gir. Sen gel. Gitme. Hadi görüşürüz. Aa. Next, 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 next. Aha ne oldu lan? He tamam. Dükkanı kapatıyorsun. Dükkan. Gana. Ee, şöyle yapalım. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.